Yaralandı mı? Yoksa ciğerlerin parelendi mi? Parelendi mi? Çekip gider, çekip gider bir gözleri sürmeli. Çekip gider, çekip gider bir gözleri sürmeli.
Şapkası alttaki bu saygı gecesi duyurulduğu andan itibaren bütün bu dostlar bir gün içerisinde burayı doldurdular. Bu Arif Sağ'a olan sevgiyi anlatan bir şey.
Bence türkülere olan sevgi bu.
<laughs> Evet. Ama elli beş yıl boyunca bize türküleri sunan Arif Sağ'ın da tabii ki çok büyük etkisi var.
Var tabii. Şimdi biraz önce e, söylediğim deyiş, işte yarısı e, Şahatay'dan alınma, bir diğer yarısı yani e, baştaki Semah'da Karacaoğlan'a ait. Şimdi oradan buradan da ama şimdi e, bugünkü e, yaşadığımız Türkiye'de oradan buradan olmuyor.
Oradan buradan diyorsun. Tüm ülkenin bütün...
Onlar ve bunlar oluyor.
Ben bütün bölgelerden demek istedim.
He. E, işte onlar ve bunlar olmamalı. Karacaoğlan Karacaoğlan'dır, o da bizim Karacaoğlan'ımızdır. Çağatay da Çağatay'dır, o da bizim Çağatay'ımızdır. Ve bu kültürel mirası bize onlar bıraktı.
Salındı bahçaya girdi, çiçekler selama durdu. Salındı bahçaya girdi, çiçekler selama durdu.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu ve değerli eşi Dilek İmamoğlu. Hoş geldiniz tekrar.
Ben diyorum ki Arif abi... Ha, önce merhaba. Nasılsınız? <laughs> Merhaba başkan.
Sesi geliyor.
Ne güzelsiniz vallahi. Harika. Çok teşekkür ederiz vallahi, muhteşemsiniz. Büyük onur duydum. Şu an sahnede e, Arif Sağ ağabeyimizle, büyüğümüzle bir aradayız.
İyi mi?
Tabii burada çok güzel insanlarla, muhteşem sanatçılarımızla, dostlarımızla, orkestramızla bir aradayız.
Gel şöyle abi.
E, bu topraklarda yoldaşı ve kılavuzu türküler olan insanların asla sırtı yere gelmez.
Biraz yavaş. Gel. Köyün. Lütfen ya.
Türkülerle büyüyen, türkülerin içinde hangi sözler, hangi öğütler var diye dikkatle onu dinleyen ya da söyleyen insan bu topraklara asla kötülük yapmaz. Bu topraklar için, bu insanlar için hep iyilikler düşünür. Türkülerin yüzyıllar boyu bu topraklarda hangi nefeslerden, hangi seslerden, hangi ellerden, hangi enstrümanlardan nice nice geçtiğini tahmin bile edemeyiz. Bu kadar tılsımı yüksek, bu kadar bana göre kutsal bir e, atmosferin göbeğindeyiz. O atmosferi böyle renkli kılan, derin derin nefes almamızı sağlayan bir nefes gibi bize ferahlık veren insanlar vardır. Bu yüzyılın o ferahlık veren insanlardan birisi de Arif Sağ'dır. Tanışmaktan, ara sıra dertleşmekten, ara sıra öğütlerini almaktan onur duyuyorum. İyi ki var. Allah sağlığını versin. Hep yanımızda, hep başucumuzda olsun. Sağlık diliyoruz. Bugün bu ev sahipliği yapma onurunu İstanbul halkı adına burada yaşamaktan da büyük mutluluk duyuyorum. Sevgiyle, saygıyla hepinizi selamlıyorum.
Başkanım, <clears throat> başkanım, <clears throat> ben bir sürpriz yapmak istiyorum size. Hemşeriniz, köylünüz, Bedri Rahmi Eyüboğlu'nuz olağanüstü bir türkü üzerine şiir yazmış. Onu okumanızı istiyorum. Kısa da olsa bir kısmını okuyun lütfen.
Kirazın derisinin altında kiraz, narın içinde nar. Benim yüreğimde boylu boyunca memleketim var. Canıma ciğerime dek işlemiş, canıma ciğerime sapına kadar.
Elma dalından uzağa düşmez, ne yana gitsem nafile, memleketin hali gözümden gitmez. Bin bir yerimden bağlanmışım, bundan ötesine aklım ermez. Yerliyim yerli olmasına, ilmik ilmik damar damar yerliyim. Bir dilim Trabzon peyniri, bir avuç tiftik, bir cimdik çavdar, bir tutam şile bezi gibi dişimden tırnağıma kadar ressamım.
Abi, devam edin. O bir yere kadar.
Yurdumun taşından toprağından sürüp gelir nakışlarım. Taşıma toprağıma toz konduranın alnını karışlarım. Şair şair olmasına, canım kurban şiirin gerçeğine hasına, içerisine insan kokusu sin- sinmiş mısralara vurgunum. Bıçak gibi kemiğe dayansın yeter, eğri büğrü, kör topal kabulüm. Şairim, zifiri karanlıkta gelse şiirin hası, ayak seslerinden tanırım. Ne zaman bir köy türküsü duysam, şairliğimden utanırım.
Bravo. <laughs> Suna yakından iyi okudunuz. <laughs> Başkanım, ev sahibisiniz. Arif abiyi çiçeklerle, güllerle selamlayalım. Lütfen Şevval. Bravo. <laughs> Sen misin? Arif abi. Bir, ne de, bir şey de artık ya. <laughs>
Ya bir şey ben çok dedim de ya yine diyeyim. Başkanıma ve ailesine, bugün ailesini de katayım.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ee, bundan sonra da güzel olacak. <laughs> Çünkü güzel olmaya alıştık. Yani başkan bize güzelliği öğretti. Şimdi güzellik gittikten sonra sıkılırız, canımız sıkılır. Onun için güzel olmak zorundayız. Ve siz de sevgili dostlarımız, siz de bu güzelliğe katkıda bulunmalısınız.